Merhaba arkadaşlar. Bu hafta yine sizinle beraberiz. Sizden gelen sorulara cevap vereceğim. Bu hafta çok iyi sorular sormuşsunuz. Dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. Şu an belki sizi ilgilendirmeyebilir sorular ama ileriki zamanda tekrar belki size yardımcı olabilir bu cevaplar. Hemen ilk sorudan başlamak istiyorum. İlk sorumuz, merhaba, siz oturum almak için aracılık yapıyor musunuz demişsiniz. Evet, oturumla ilgili her türlü yardımcı oluyorum. Varında kiranızı ve banka evrağını hallettikten sonra sizinle beraber evrakların hazırlanmasını, gerekli evrakların ne olacağını, sağlık sigortanızı, dilekçe doldurmanızı, formlarınızı dolduruyorum. Sizinle beraber yabancı şubeye gidip birebir tercümanlık ediyorum. Baş, oturum başvurusu yapıyorsunuz. Oturum başvurusunun sonucunu benden haber bekliyorsunuz. Ödemelerini bende yapabiliyorsunuz. Kart başvurusu yapıp işlemi tamamlıyoruz. Yani bu işlemlerin hepsine size yardımcı olabiliyorum. Diğer bir soruya geçeyim hemen. Emeklide oturum vizesiyle geldiğimizde bir yerde çalışabiliyor muyuz? İlla şirket kurmamız mı gerekiyor diye sormuş arkadaş. Oturumu emeklilik üzerinden alan arkadaşlar maalesef çalışamıyorlar. Çalışmak istiyorlarsa şirket kurmaları gerekmekte maalesef. Durum bu. Kaç senelik oturum veriyorlar demiş bir arkadaş. Oturumlar her birer yıl olmak üzere maksimum bir yıl alınıyor. Sadece işçi vizelerinde bazı statülerinde üçer yıl olabilir. O da kalifiyeli eleman getirdikleri zaman ya da I T sektörlerine bağlı olarak gelebiliyorlar. Diğer türlü maksimum bir yıl olarak oturum alabiliyorsunuz. Tabii ki maksimum diyorum. Çünkü bazı yerlerde bildiğiniz gibi altı aylık da verebilirler. on bir ay, on ay da olabilir. Bu sizin evraklarınıza bağlı. Onun birkaç inceliği var. Onları buradan anlatmama gerek yok. Bu da bizim mesleğimizin sırrı olsun. Evrakları tamamladığınız zaman bir yıl alırsınız. Diğer bir sorumuz ise bende bir yıllık oturum kartı var, sezonluk işçi olarak gelmiş, statü değiştirebilir miyim demiş arkadaş. Bir önceki videoda söylemiştim. Sezonluk işçiler statü değiştirebiliyorlar ve değiştirdikleri statülerle oturum başvurusu yapabiliyorlar. Yani tekrar D vize gidip almadan, D vize ihtiyaç olmadan tekrar oturum başvurusunu yabancı şubede yapıp uzatabiliyorlar. Diğer bir soru, yeşil pasaportla oturum alınan ülkeler hangileridir demiş arkadaş. İpucu verebilir misiniz? Sadece Bulgaristan'la ilgilendiğim için Bulgaristan'dan oturum alabilirsiniz yeşil pasaportla. Diğer ülkelerde de vardır ama tam olarak yardımcı olamayacağım. Yanlış bilgilendirme de yapmayayım size söylemeden. Diğer bir sorumuz, emekli olmayan bir kişi pasif geliri olduğu zaman oturum alabilir mi? Oturum alan bir kişinin Bulgaristan'da çalışma hakkına sahip mi? Bulgaristan'da çalışma hakkı sahip değil demiştik. Pasif geliri olan bir kişi emekli değil ise maalesef oturum alamıyor. Bu şu an galiba Portekiz'de öyle bir oturum varmış sanırım diye duydum. O revanşta çok ama Bulgaristan'da bu geçerli değil. Mutlaka bir geliriniz olması gerekiyor. Oturum almanın en büyük evraklarından, yani en önemli evraklarından bir tanesi kira ve gelir beyannamesi. Bu iki evrak olmadan maalesef oturum alamazsınız. Diğer bir soruya geçiyorum. Merhaba, eşim Bulgaristan vatandaşı, İstanbul'dan D vize için nasıl randevu alırım demiş. Bildiğim kadarıyla öğrenciler, işçi vizeleri ve Bulgar vatandaşı ile evli olanlar randevu almıyor. Sabah gidiyorsunuz, dokuz buçukta mı, dokuzda ya da dokuz buçukta açılıyor. on iki buçuğa kadar sizi alıyorlar içeriye. Randevuya gerek yok evli olanlarda. Diğer bir soruya, emekli oturumu için oturumu için evin metrekaresi ne olmalı? Daha sonra aile birleşimi yapacağımızdan dolayı evin ne gibi özellikleri olmaları tutacağınız kiranın? İyi bir soru. Evin metrekaresi o kadar da önemli değil, e, kiralayacağınız evin oturum almak için. Aile birleşimi için de sizin kendi aileniz olduğu için bir artı bir de olsa yeterli. Tabii ki illa iki, üç artı bir olmasına gerek yok. Hatta bir artı bir evlerde iki aile bile bir oturum alabiliyor. Aynı anda gelip gitmeyeceklerinden dolayı ortak ev tutabiliyorlar. Bu her şeyi sizin nasıl hazırlayıp nasıl göstereceğinize de bağlı. Yani biraz işlemlerini nasıl anlatacağınıza bağlı. Polis size bunu niye böyle oldu diye sorduğunuz zaman tabii onun açıklamasını yapabildiğiniz zaman kimse size hayır ya da niye böyle diyemez. Para da sizin, tutacağınız ev de sizin, yaşayış tarzınız da sizin. Bazı durumlarda evrak olarak yani kanunca bazı şeyler yazabilir ancak istisnalar var. Bu da il il farklılık gösteriyor. O da yabancı şubenin müdürüne bağlı olarak farklılıklar gösteriyor. O yüzden dediğim gibi ben Varna'da çalıştığım için tecrübelerimi Varna ilindeki oturum alma şekline göre anlatıyorum ama bazı illerde tabii ki daha problemli, daha zor oturum alınabiliyor. Diğer bir soru hemen. Emekliyim, emekli oturumu alacağım. Bu kontratı nereden onaylatmalıyım? Hazırlayacağınız kira kontratını noterden onaylattıktan sonra noterden bir de ev sahibinden beyanname alacaksınız. Bu beyanname aslında yabancı şubeden verdiği bir beyanname ve yabancı vatandaşın evimde oturmasına razıyım diye bir beyanname aslında bu. Bunu her ev sahibi yabancı vatandaşa vermek zorunda. İsterse Avrupa Birliği vatandaşı olsun, isterse olmasın. Bu beyanname her yabancı vatandaş için veriliyor oturum alacaklara. Kira kontratınızı noterden yapmanız gerekiyor. D vize alacaklar için söyleyeyim öncelikle. Oturum için bazı illerde gerekmiyor. Sadece ıslak imzayla kendi aranızda da yapsanız olur ama D vize için noterden olması gerekiyor. Beyanname ve kira kontratınız. Diğer bir soru. Bulgaristan'a gelip kira kontratı yapacağımız zaman Bulgarca bilmediğimiz için nasıl bir yolu izlemeliyiz? Türkiye'de olduğu gibi hazır kontratlar satılıyor mu? Sadece formun doldurulması gibi. Bir de Bulgaristan'da Böyle bir uygulama var mı? Yoksa yemini tercüme mi tutmamız gerekiyor? Kontratı beraber imzalarken diye sormuş. Çok iyi bir soru. Eğer emlakçıdan tutuyorsanız evinizi, artık çoğu emlakçıda kontratlarınız Bulgarca ve İngilizce olmak üzere iki nüsha olarak hazırlanıyor. Sol tarafta Bulgarca, sağ tarafta İngilizce olmak üzere birkaç sayfa. İkisini de imzalayabiliyorsunuz. İkisini de orada okuyup imzalayabiliyorsunuz. Tabii yemini tercüman gerekmiyor. Eğer Bulgarca kontratınız Bulgarca ise ve siz de kendinizi garantiye almak istiyorsanız kontratı bir tercüme bürosunda sadece tercüme ettirip okuyabilirsiniz içeriğini. Hazır kontratlar var. İnternete yazıyorsunuz Dogovor za naem diye. Kira kontratı anlamına geliyor. Bir sürü boş form evrakları çıkıyor. Kırtasiyelerde de satılıyor. Alıp doldurtturabilirsiniz. Burada tabii ki evi kiraladığınız zaman mutlaka ve mutlaka ev sahibine yabancı olduğunuzu, oturum alacağınızı ve size kira kontratının noterden gerektiğini ve beyanname yanında gerektiğini söyleyin. Çünkü e, bazı ev sahipleri gelir gider göstermek istemiyor, kontrat vermek istemiyor ya da kontrat yerine ben benim yanımda yaşar diye evrak yapmak istiyor. Bunlara hazırlıklı olun. En başından evi tutmazsınız, başınız ağrımaz. En azından bilirsiniz ev sahibinden ne konuşacağınızı ama mutlaka belirtin ki daha sonra probleminiz olmasın. Diğer bir soru, Bulgaristan oturumu aldıktan sonra emekli olarak Bulgaristan bankalarında kredi çekebilir miyiz? Araç alabilir miyim? Aldığım aracı Türkiye'de kullanabilir miyim? Oturum alan herkes ya da oturum olmayan herkes araba alabiliyor. Oturum alan herkes araba aldıktan sonra ehliyetini de çevirebiliyor. Zaten eğer Bulgaristan'da oturum kartınız varsa ve Bulgaristan arabası kullanıyorsanız plakası, plakalı araç, ehliyetinizi de Bulgarca çevirmek zorunluluğunuz var, yoksa size ceza kesebilirler. Normalde eğer yaşadığınız ülkenin ehliyetini çevirmeniz gerekiyor. İleride Türkiye'ye dönerseniz yine Türkiye, şey, Bulgar ehliyetini verip Türkiye ehliyeti alıyorsunuz normalde. Araç aldınız, Türkiye'ye gitmek istiyorsunuz. Türkiye'ye gidebilmeniz için en az yurt dışında altı ay yaşamanız gerekiyor bildiğim kadarıyla. Bu Türkiye'nin uyguladığı bir uygulama. Bu uygulama Bulgaristan'la hiç alakası yok. Türkiye aracı sokabilmeniz için yurt dışından istediği özellikler bu. Ama arabayı alabilir, kullanabilirsiniz. Türkiye'de gidebilirsiniz, başka ülkede gidebilirsiniz. Hiçbir problem yok normalde. Bunun detaylarını Türkiye'de gümrükteki gümrük amirliğine sorun. Onlar size nasıl aracı getirebileceğinizi, getirdiğiniz aracın ne kadar kalabileceğinizi, gerekli evrakların ne olacağını söylemeleri gerekiyor.
Ve son bir soruya geçeceğim. Biraz uzun soru ama iyi. Oturum alarak sürekli Varna'da yaşamak istiyormuş arkadaş ya da Bulgaristan'da. Oturum başvurusu için kaç aylık maaş bordrosu gerekmektedir demiş. Kendisi yeni emekli olacakmış ve hemen emekli olur olmaz oturum başvurusu, vize D başvurusu yapabilir miyim? Ailesini ne zaman yanına getirebileceğini ve son olarak yeşil pasaportu olduğu için vize başvurusu yapmak zorunluluğu var mı? Yoksa direkt oturum başvurusu yapabilir mi diye sormuş. Kısa kısa cevaplıyorum hemen. Ee, oturum emekli oldunuz. Emekli olduğunuzu gösteren belgeyi aldınız. Hemen evraklarınızı toplamaya başlayabilirsiniz. Yani bir aylık bile emekli olsanız oturumu almaya hakkınız var emekli başvurusu üzerinden. Maaş bordrosunun içindeki ücret ne kadar, maaşınız ne kadar diye bir sınırlama yok. Önemli olan emekli olmanız ve maaş almanız. Oturum aldıktan sonra ev alabilir misiniz demiş ya da oturum olmadan ev alabilir miyim diye sormuştu. Evet, oturumda ev alabilirsiniz, kiralayabilirsiniz. Bana sorarsanız ilk etapta ev kiralayın, oturumunuzu alın. Ailenizi yanınıza getirdikten sonra evi satın alırsınız zaten. En azından adapte olup olamayacağınızı, onların adapte olup olamayacağını, oturum almalarda bir problem olup olmayacağını öğrenmiş olursunuz. Sonra ev alıp oturum alamazsanız yaptığınız yatırım boşa gider. O yüzden ilk önce kira kontratı üzerinden daha sonra ev almanızı tercih ediyorum. Ailenizi yanınıza getirebilmeniz için süre geçecek. Bunu diğer önceki videolarda söylemiştim. İlk önce siz oturum alıyorsunuz. Siz oturum aldıktan sonra aile birleşimi yapıyoruz. Aile birleşimi de iki üç ay sürüyor ve daha sonra onların oturum süresi sizin oturum süreniz kadar olmak üzere uzatıyoruz. Yeşil pasaportunuz olduğu halde oturum başvurusu ve vize başvurusu yapmak zorundasınız. Yani vize D almadan oturum başvurusu yapamazsınız. Yeşil pasaportun kolaylığı sadece gidiş gelişlerde evrakları hazırlarken kolaylık sağlar. Turistik vize beklemezsiniz. Ya da eğer çok gidip gelmeniz gerekiyorsa gidip gelebilirsiniz. Bu büyük bir avantaj aslında. Ama tabii ki oturuma direkt başvuru yapamıyorsunuz. Vize D almanız gerekmekte. Kısaca sorular bunlardı. Tekrar eğer herhangi bir sorunuz varsa yorumları yazın lütfen. En kısa zamanda size geri dönmeye çalışacağım. Haftaya sanırım her şey yolunda giderse canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Oradan size tüm sorularınızı canlı yayında cevaplamaya çalışacağım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. En yakın zamanda tekrar görüşeceğiz. Güle güle.